Abi bu AWP'nin sesini böyle ya.
Calabrese do the mumble like a crazy with a mumble like a crazy, mumble, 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 mumble like a crazy.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben ssye Yusuf. Bu videomuz arkadaşlar CSGO'da rastgele bir server'a girip oradaki server'da ne yaptım, nasıl, neylerle karşılaştım ya da aldığım kill'leri falan göstereceğim. Ya da direkt server'da çekeceğim videoyu. Çünkü arkadaşlar dün fazla bir zamanım olmadı video çekmek için. Hatta neredeyse hiç olmadı. Kulağım zaten deli gibi ağrıyordu. O bir yana zaten doktora gittim. 5 saatim falan dışarıda geçti benim. Bir de eve gelince de green screen için araştırma yaptım. Hani nereden alabilirim, nasıl alabilirim falan diye. Bana uygun green screen yok. Yani bu arka tarafa sığdırabileceğim bir tane yoktu. Ya bulamıyordum daha doğrusu. O yüzden de kendim bir tane yapmaya karar verdim. Sonrasında hani nasıl desem birkaç ay sonra falan belki bulurum, sipariş ederim falan. Bir iki ayda anca gelir. Benim o kadar zamanım yok, öyle diyeyim. Ki o zaman okul dönemine falan denk geliyor. Hani okulun yoğun olduğu kısımlara onu halledemem. Hani green screen'le uğraşamam falan. Neyse. Hemen rastgele bir server'a falan girelim. Biz lanet olsun. Ne diyeyim? Gençler bu arada kesinlikle serverların şeyini yapmıyorum. Reklamını. Bunu düşünmeyin. Rastgele bir şeye gireceğim işte. AWP Lego 2 yalnız dolu yok. Burada 3 kişi var gerçi ama. Bir geçmişe bakalım. Aynen burada 6 kişi var, oraya girelim. Umarım Knife, Bunny Hop falan açıktır abi, bir şeyler indiriyor yine. Ha, Bunny Hop yokmuş. Fuşya zaman ne oğlum, sapık gibi. Bu arada gençler hiç ısınmadım kesinlikle. Bu sefer de doğruyu söylüyorum. Fuck. Abi bu AWP'nin sesini böyle ya. Abi şu an aim'im leş ama ona rağmen headshot atabildim. Umutluyum şu an. Yavaş yavaş ısınacağım tabi. Ananı sikeyim. Of. Kameraya bakayım derken.
Bence artık salmam gerekiyor. Abi aldım. Nasıl lan? Ya bir git. Eğim diyor ya.
Ünlem shop değil, ünlem market.
Abi eğim dedi adam. Ciddi misin? Daha yeni başladı. Bu sabah daha yeni açar açmaz bilgisayarı videoya başladım. Oyun oynuyorum. Nasıl eğim olacak? Lord bu. Good night GG. Silah mı? Really? Abi ciddi misin? Adam bıçak dedik, knife dedik.
Knife. No knife, no knife.
Adamın geldiği şeye bak. Elektrik şeyi varmış bu arada. Elektrik oynamayacağım çünkü server daha mantıklı geldi bana. Bu arada sol alt tarafı da buğularım bilmiyorum abi. Hani şey falan çıkıyor ya. Ne? Abi onu alacaktım.
Чтобы открывается на Е.
Sus amık sus. Amık sus sus. Abi çok berbat oynuyorum. Abi cidden çok berbat ötesi oynuyorum ya. Ne oldu, ne verdi? Market. Bir şey mi veriyor? Param yok amık. <laughs> Abi ne oldu? Uf, sıkamadım. Yemin ederim boku çıkmıştı artık. Ya abi. Abi 5 kişiyiz. AFK'lar atılsın ciddiyim. Dur be dur. Kodumun gerizekalısı seni. Ya oğlum.
Ya yan tarafta da sıkıyor, ne yapayım? Abi ne yapayım ben? Abi yok artık ya. Abi karşı takıma bak, bizimkine bak ya. İki kişi oynuyoruz. Ya niye ben oç?
Хорошо, что здесь, когда АФК не писают. О,
Bu benim arki değil miydi lan? Değilmiş.
ничего.
Bilmiyorum. Aynen benim arkadaşım bu. Dur. Abi dikkatim dağıldı benim. Abi yapma ya. Bak bu benim mermim. Lanet olsun. Şu an sunucuda 11 kişi var, lanet olsun. Abi düştüm. Düşmeseydim belki alırdım.
А чё эти коробки с бонусами дают?
Afef asfasfas yazacaktım. AF yazdı.
Может, деньги типа? А, да, вон кредиты.
Ananı sikeyim. Moruk. Bokum çıktı. Abi yine mi AFK ya? 577 şeyim var. Hiçbir şey alamıyorum ki.
Тут не Play Market надо писать.
Hacı headshotlar gitsin artık, sıkıldım çünkü.
Bunun gerçek bıçağı vardı sanırım.
Да, 844.
Bilmiyorum. Olabilir. Ha, yokmuş, sanki bir aralar vardı diye hatırlıyorum. Allah belamı versin. Abi çok fena sattım ya. Çok fena hem de. O AWP ile hepsini alırdım da <laughs> sattım. Çok fena sattım.
Да.
<laughs> Amık. Vurmuşum.
У меня? Да.
Sıkmadı.
Да.
Abi çok iğrenç. Gençler ben daha fazla dayanamıyorum. Bitireceğim bu videoyu, ciddiyim. Değişmiş AWP sesi. Aynen. Aynen. Ya biz eskisine alışıktık. Gök gürültüsü çıkarıyor diyor. Haklı bence. Neyse gençler, bu son roundu da oynayacağım. Daha sonra videoyu bitireceğim. Çünkü daha fazla dayanamıyorum. Ölür ölmez bitiririm videoyu herhalde. Bilmiyorum. Ne oldu? Ping girdi. Allah'ını sikeyim. Ne oluyor ya? Ping girdi abi. Çok fena bir şey oldu. Ne oldu amına koyayım, anlamadım ki.
<laughs> Bıçak yedi. Neyse gençler, videoyu burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.